yapacaksınız. Ve böyle akıl dışı açıklamalar yapacaksınız. Ne zaman diyeceksiniz ki evet biz bir hata yaptık. Çalışma karışımı bozduk. Eşitlik ülkesine aykırı davrandık. Çünkü bu tablo ne vicdanla, ne hukukla, ne adalet duygusuyla bağdaşır. Sayın seyirciye cevabımız nettir. Ve son AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ziya Yaz dedi, ki çok iddialı konuşacağım. Emeklilik yaşı çok düşük. Gelecek nesillere ihanettir diyen Sayın Zeybekçi. Ben de size çok iddialı cevap vereceğim. EYT yasasını çıkarırken dokuz Eylül 99 ve sonrasında işe başlayan milyonların hakkını gasp ettiğinizde gelecek nesillerin hakkına ihanet ettiğiniz aklınıza mi? Biz sizden yardım istemiyoruz. Biz primini ödemiş, görevini yerine getirmiş, hakkını kazanmış milyonlarız. Yasayı çıkaran sizsiniz, şikayet eden sizsiniz. Şimdi yanlış oldu diyorsanız bir ki o yanlışın muadamına sizsiniz. Çözümün adresi sizsiniz. Siz diler diyeceksiniz. Ve madem ihanet diyor musunuz? Biz de açıkça söylüyoruz. Gelecek nesillere ihanet, adaletsizliğe susmaktır. Gelecek nesillere ihanet, alıp birine sırt dönmektir. Gelecek nesillere ihanet, bir gün ömür çalmaktır. Bizim mücadelemiz ihanet değil, adaletin mirasını kurulan onun mücadelesidir. Bugünlerde yapılan bu tür açıklamalar giderek büyüyen ve artık bastırılan hale gelen kademeli emeklilik talebi önünü kesmek içindir. Ama biz buradayız. Milyonlarız, kararlıyız. Çünkü gerçeklerin önünde hiçbir algı, hiçbir perde, hiçbir siyasi bulamaz. Kademeli emeklilik bu ülkenin vicdan borcudur. Bu adalet çığlığını asla susturamazsınız. Bugün milyonlar iş yerlerinde aynı haliyle omuz omuza çalışırken bir emekli taşırken diğeri hala çalışmaya mecbur bırakılıyor. İşte bu ayrı toplumsal barışına çalışma uzunluğunda derinden yanılıyor. KDM hakkımız engellenemez. Bravo. hakkımızı istiyoruz. Tek istediğimiz çok basit. Emeğimizin, ömrümüzün, umudumuzun karşılığını adil ve adaletli bir şekilde almak. Ve bu noktada bir kez daha hatırlatıyorum. Hiç kimse bu ülkede yük değildir. Herkes kendi ödeyeceği karşılığını istemektedir. Bizler yük değiliz. Bu ülkenin yükünü taşıyanlarız. yapıldı. Olması gerekenlere gelelim. Sayın Mahmut Azman, Akış Başkanı, Sayın Ergin Atalay, İlkiş Başkanı, Sayın Mehmeti Palan Beden, Pes Başkanı ve Odalar ve Odalar Birliği Başkanı Sayın Rıfat Hizarcıklıoğlu. Her basın açıklamasında aynı çağrıyı yapıyorum. Yapmaya devam edeceğim. Çünkü bu emekçi size hakkını helal etmiyor. Bilin sendika başkanları, bölge temsilcileri, rahat olduklarını, delege seçim sistemiyle yıllarca yedinde kalmayı biliyorsunuz. Ama milyonlarca emekçinin hakkı gasp edilirken susuyorsunuz. Bakın size iyi olan milyonlarca emekçi kara alıyor. Ben sizlerle görüştüm. Yüz yüze anlattım bu adaletsizliği. Bu insanlar sizin üyeleriniz. Her ay maaşlarından bir günlük yevmiye sizin onlara sahip çıkması için kesiliyor. Ama hala sessizlik, hala bir açıklama yok. Neden susuyorsunuz? Neden hala bu mağduriyete sessiz kalıyorsunuz? Biz aklımızı aramak için meydan meydan gezerken siz hala görmedim, duymadım, bilmiyorum diyeceksiniz. Bu basın açıklamasını ben değil,